bir, iki, üçteki kombinasyon kaç oluyordu Fulya? Şey mi? dokuz muydu? Neyse. E, bir, iki, üçten ibaret dediği. Ben diyorum dört. bir, iki, üç, dördün bütün şeylerini, olası e, yazılım şekillerini, permütasyonları falan bulabiliriz diyorum.
Hı hı.
Bunları biliyorum. Yani bir kişi, bir, biri bilen bir, biri tanıyordur.
Evet.
En fazla kendi on bir diye aşabilir. ikiyi bilen on iki, yirmi bir, on bir ve yirmi iki diye dört tane şey üretebilir. Ve bunlar böyle gider.
Evet.
Benim özelliğim şu. Allah şöyle buyuruyor. Biz Kur'an'da, inşallah ayeti bulabilirsiniz. Ve biz Kur'an'da hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Her şeyi bir bir tek tek içine yazdık. Kur'an her şeyi apaçık, beyan o demek, mübin, mübin.
Evet.
Ve her şeyi tafsilatla anlatan, tafsilatlı, ayrıntılı, teferruatlı anlatan bir kitaptır. O, dikkat, o nerededir? Levh-i Mahfuz'dadır. Oradan inmedir, oradan gelmedir. Levh-i Mahfuz hepimizden önce yaratıldı. Oraya Allah kaleme dedi ki yaz dedi. Kalem neyi yazayım dedi. Dedi ki bütün satırları yaz dedi. Vefkleri, satırları yaz oraya. Ve insanların bir gün yarattığım zaman soracağı bütün soruları, hocam kanaryanın rengi neden sarıdır? Onu da yaz. Onu da bütün cevaplar Allah verdi. Önce Allah cevapları verdi. Sonra Allah kendini bilmemiz için Kalübela'da yoktan var ederek bizi dedi ki Allah, sizin göreviniz beni bulmaktır. Beni bulmak zorundasınız. Aklen akıl etmek zorundasınız. Ve ayrıca bulmak yetersiz, idrak edip algılamak zorundasınız beni. Yani kendinizi ikna etmek zorundasınız. Yakin olmak zorundasınız. Siz diyor Allah. Ben sizi ve cinleri bana kulluk edesiniz diye yarattım. Hatta melekleri. Bana kulluk edesiniz diye. Melekleri orada aynı anda kullanmıyor fakat başka yerde diyor ki melekler diyor onlar da Allah'ın en onurlu kullarından biridir diyor. O kategoriden biridir. Burada onların da meleklerin de Allah'ı zikrettiğini ve onurlu kişiler, kimseler olduğunu anlıyoruz orada. Demek ki Allah bizi yarattığında görevimiz, aslı görevimiz nedir? Allah'ı bilmek, bulmak. Peki nasıl yapacağız? Allah'ı bilmek için nere gerekli? Bilim gerekli. Ha tamam benim bilim, bilim var. bir, iki bak, on iki yaptım, yirmi yaptım, yirmi iki yaptım, on bir yaptım. Bak dört tane anlattım, dört kere anlattım. Hayır yetmiyor.
Rabbi zıtni ilmi. Allah'ım ilmimi arttır. bir, iki, üçtü, dört yap. dörde bir de ben kendi gayretimle beşi ekledim. altıyı ekledim, yediyi ekledim. İnanılmaz bir şey. O rakamlar o kadar büyüdü, çoğaldı ki o rakamlar. Bakın mesela şöyle bir şey. Köpekler renk görmezler. Her şeyi siyah beyazın gri tonlarıyla görürler. Ne kadar ağır bir şey değil mi? Şunları görmüyor köpekler.
Evet, renkleri görmüyor.
Hiçbir şey görmüyor. Koyu, perdeler koyu.
Hı hı.
İşte bu, bu da koyu, bu da koyu ama bu açık gri falan diye görüyor.
Evet. Eski siyah beyaz televizyonlar gibi.
Dar gibi. Demek ki o zaman bizim e, yedi rengi bilirsek yedi rengi göreceğimizi anlarız. Yani demek ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediyi öğrenip bunlardan e, sayılar, kombinasyonlar üretmemiz lazım diyorum. Şimdi belirli bir yere gelince yedi ve katlarına yedi, on dört, kırk dokuz gibi yedi, on dört, kırk dokuza geldiğiniz zaman Levh-i Mahfuz'da insanlar hiç kimse yaratılmadan, melekler falan kimse yaratılmadan önceki bütün cevaplandırılmış sorular ikra, A harfi, e, elif yani, lam, levh-i, mim, mahfuz. Levh-i mahfuzu oku diyor. Bu duruma gelirseniz yedi renk değil, yetmiş yedi renkin olduğunu görürsünüz. Demek ki burada yapmamız gereken Kur'an'ı kullanarak, Kur'an nerededir? Şuradaki kitaptır. Ama o kitap bir, bir yerden indi. Kaç aşamada indi biliyor musunuz? Bir yukarıda dünya semasına indirildi. Nereden indirildi? Sidret-i Münteha'dan. Oraya nasıl geldi? Levh-i Mahfuz'dan geldi. Yani kürsünün bulunduğu bölgeden geldi. Peki oraya nasıl geldi? Allah ey kalem yaz dedi, satırlar bunları dedi. O günden beri bunlar var. Yani yerde bulduğunuz Kur'an, o Kur'an'ın bir takım merhalelerden, aşamalardan geçmiş şekli. Demek ki bu işin tüme varmaya vardıkça, tümden gelmeye değil, tüme varmaya çalıştıkça şunu söylüyorsunuz. Duanız şu olsun. Rabbi zidni ilmi. Rabbim bilmemi çoğalt, ziyade et, çoğalt. Ama tümden gelirseniz, levh-i mahfuz okursanız cevaplamayacak hiçbir soru yok. Bu da sırlarımın bir şeyi oldu.
Evet, kaptanım, e, bu e, soruya cevap verirken e, o kadar çok ayet, ayet geçti ki anlattıklarınızdan, onların arkadaşlarımızın yakalayabildiği kadarını ben burada size an, anlatmaya çalışayım.
Evet. Geçti, evet, evet. Oku, oku, tamam. Oku.
Yeryüzünde yürüyen hayvanlar ve gökyüzünde iki kanadıyla uçan kuşlardan ne varsa hepsi sizin gibi topluluklardır. Biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Nihayet hepsi toplanıp Rablerinin huzuruna getirilecektir.
Hı?
Andolsun ki onların kıssalarında aklı olanlar için ibretler vardır. Bu uydurulabilecek bir söz değildir.
Evet. Yani hikayelerinde ders vardır onların. Bu öyle uydurulacak bir laf değil. Evet.
O sadece kendinden önceki kitapların tasdiki, her şeyin tafsilidir.
Tafsil burada ben nasıl ki programlarımda her şeyin en ince ayrıntısına kadar gidiyorum. Şu şeye dönüp baktığınızda bakın bunlar akıl kârı mı? Bunları kim bilebilir? Ne kadar bilebilir?
Evet.
Farkında mısınız? Yani bütün bunların hepsi tafsilat Kur'an'da yazılı. Bunların tamamı dostlar Kur'an'da yazılı. Neden yazılı? Ben niye göremiyorum? Ha, hemen anlatayım. Diyor ki nun, kalem, vel kalem. Nun nokta demek. Nokta. Noktaya ne koyuyor? Kalem koyuyor. Bakın kalem bir nokta koyuyor. Nokta yazısı oluyor. Kalem kendisi oluyor. Mürekkebi oluyor falan. Nun nokta, kalem, vel kalem. Ve satırlara yesturune. Ve satırlara andolsun diyor. Şimdi demek ki sizin görmeniz gereken satır arasını okumak. Satır üstüne okumak değil. Satır arasını okuyun. Yani bir nom varsa ona bir antinom getirin. Ha, Allah'a inanıyor musun? Tabii Allah var. Bir dakika. Tersine düşün. Ya yoksa? O zaman mecbur kalıyorsun. Allah'ın var olduğunu ispat yoluna. Allah bunu da çok seviyor. Kendini yalanlamak için Allah yoktur kelimesi yalanlamak için Allah'ın var olduğuna kendini canhıraş bir şekilde atıyorsun. Parçalıyorsun kendini. Allah var tabii falan diye. İşte bunlar Kant, Kant'ın nom ve antinomları, nomaları. Antinom, antinom. Kendini yalanlama olayı. Ama biz bunlara e, binom diyoruz. Binom açılımı diyoruz. Matematikte buralarda girmeyelim şimdi.
<laughs> Evet.
Şey, kelimeler, kavramlar birbirine karışır.
Açıldıkça açılıyor çünkü.
Açılıyor çünkü. Binom zaten açılmak demek.
Evet.
Binom açılıyor falan filan.
Evet.
Her neyse. E, demek ki Kur'an'da kendini yalanlayacaksın bir kere. Allah vardır, yoktur. Vardırın savını yap. Atalarından öyle görmüştün. Bir de yokturun savını yap. Ateistlerden gördüğünü yap. İşte birisi savcı, birisi avukat. Tartıştılar. Ey akıl, ey beyin, ey hakim, hakem. Şimdi sen karar ver. Allah var mı yok mu?
Evet.
Üç cevap olabilir. Ya var ya yok, belki diyebilir. Belki derse zaten o yumurtalık durumu şöyle bir şey. Evet oluyor. Hayır evetin birleşimi oluyor.
The God is nowhere. Yani now here mi nowhere mi?
Evet.
İngilizce.
O daha önceki programlarda vermiştik.
Da bunu yapmıştık.
Evet.
Demek ki Allah'ın binom açılımında iki tane binom, iki nom demek. Binom açılımında bir tane nom var zaten ama bir tane bir tane antinom var. Etti üç nom. Üç ihtimal var. Allah ya vardır ya yoktur ya da her ikisidir. Süperpozisyon, binom açılımında antinomu getirip koyduğunuz zaman süperpozisyon oluşuyor. Kardeşim Allah var, yok değil. Var yok beraber.
Evet.
Tepede hem bir ve sıfır. Hem var hem yok Allah.
Üst üste süperpozisyon.
Ha, süperpozisyonda. Süperpozisyonda Allah yok diyemezsin. Denmiyor.
Evet.
Bu bile Allah'ı anlatmaya yeterli oluyor varlığını.
Evet. İnananlar topluluğu için bir hidayet ve rahmettir. Meleklerin onurlu kullar e, ayeti e, böyle iken dediler ki Rahman veledi e, ittihaz etti.
Evet.
E, tenzih o sübhana, doğrusu onlar ikram olunmuş kullardır.
Evet, ikram edilmiş onurlu kullardır. Evet.
E, insanları ve cinleri ibadet için yarattım ayeti. Ben cinleri...
İbadet değil, ibad. Bir ibad. Bir ibad şudur. Allah'ı bilme, yani kulluk borcu. İbad, abid kul demek. Allah bizi köle tutmadı. Allah bizi kul yaptı. Biz gider insanları köle gibi yaparız. Kullanırız. Biliyorsunuz yani dünya Yahudilerin kölesidir biliyorsunuz. Hepiniz kölesiniz. Bunu da biliyorsunuz. Evet. Değil mi? Öyle bir şey var.
Evet.
Köleyiz hepimiz.
Evet. Onlara çalışıyoruz şu an.
Onlara çalışıyoruz. Her şekilde onlara çalışıyoruz. E, demek ki biz kul olmayı Allah bizi köle değil, kul olarak benimsiyor. Kul yani abid kelimesi, abid. Abid kelimesi şudur. Allah'ı bilme borcu, Allah'ı bulma borcu, bilme borcu. Bunu yakalayacaksın demektir abid. Ha ibadet dersen eyvah. Zaten ibadetten çoğu yanlış. Yani tutuyorsun, e, namazı kılıyorsun. İkindi ve yatsı namazı yok Kur'an'da ama hadi onu sen kıldın. Onun içine başına şey koyuyorsun. Sübhaneke, elhamdülillah falan koyuyorsun. Sonra inna atayna hadi şey pardon şeyi kunut dualarını koyuyorsun.
Ettehiyyatü falan. Evet.
Oturuyorsun tahiyyatta Allahümme salli falan koyuyorsun. Ezan yetmiyor bir de sela veriyorsun. Kardeşim ne oluyorsun sen?
Bunlar Kur'an ayetleri değil namazın içinde okunan.
Hiçbiri saydıklarım hiçbiri Kur'an ayeti değil dostlar. Hiçbiri Kur'an'da yok saydıklarımın.
Evet.
Birini Muaviye koymuş. Mesela Semiallahu limen hamidehi. Yezid demiş ki Rabbena lekel hamd. Bir de babam gibi ben de bir şey ekleyeyim. Doğrudurken de Rabbena lekel hamd deyin. Arkadaşlar çok güzel şiirler olabilir bunlar. Hani çok hoş bir şey şiir. Ha şiir kitabı değil namaz. Sen şiirini sonra oku. Git bir meclise, bir, bir mecliste oku.
Evet.
Değil mi? Git o şiirlerini oku. Ama Kur'an'ı şey namazı için okuyamazsın. Siz bu durumda namaz kılmaktan gafil, gafil insanlar oluyorsunuz. Allah korusun. Biliyorsunuz değil mi? Yüzünüze çarpılan bir namaz şekli var.
Maun namaz.
Maun namazı. Vay o namaz kılanların haline diyor Allah. Ya o namaz kılanlar daha önce yok öyle bir şey. Sadece Müslümanlara geldiği için bu şey namaz bu şekliyle. Ey Müslümanlar diyor, vay sizin halinize diyor. Yahudiler diyor, önce benim seçkin topluluğumdu diyor. Sonra onlar ehli kitap kafir oldular diyor. Bunun üzerine Hristiyanlığı indirdik diyor. Onlar da bir süre idare ettiler. Sonra ehli kitap kafir Hristiyanlar oldular.
Kafir oldu.
Sonra Müslümanlığı getirdik üzerine koyduk. Başka bir din yok. Müslümanlığı getirdik. Müslümanlar da hemen cevabını vereyim.
Ey.
Ehli kitap kafir oldular bile değil mi?
Eyvah.
Etrafınıza bakın.
Eyvah.
Etrafınıza bakın.
Eyvah.
Onun için hanif olun, kendinizi kurtarın.
Evet.
Hanefi değil, hanif olun.
Evet. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım.
Evet.
Gerçek hükümdar olan Allah yücedir. Kur'an sana vahyedilirken vahiy bitmezden önce unutmamak için acele tekrar edip durma ve Rabbim ilmimi arttır de.
Evet.
Rabbi zidni ilmi ayeti aynı zamanda bu.
Zıt ilmi de, evet. Evet.
otuz beşinci surenin yirmi sekizinci ayeti de insanlardan da yerde yürüyen canlılardan ve davarlardan da böyle renkleri değişik değişik olanlar vardır. Allah'tan ancak bilgin kulları korkar. Muhakkak ki Allah azizdir, gafurdur.
Evet, tamam.
Ee, doğrusu sana biz ikişerlerden yediği ve şu Kur'an'ı verdik.
Evet, ikişerlerden yediği ve şu Kur'an'ı verdik. Ee, Septi mesani, yani yedi kat gök ve yedi kat ve bunun misli olan yer. Yer bir tane ama onu da yedi kat diyor Allah. Öyle bir şey misli olarak. Evet ve bu Kur'an'ı verdik diyor.
Evet. Ee, ikinci surenin yüz yetmişinci ayetinde de onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman onlar hayır biz atalarımızın üzerinde bulunduğu şeye uyarız dediler.
Evet.
Peki ya ataları hiçbir şey akledemeyen, yola gelmeyen kimseler olsa da mı?
O kimseler diyor da ahmaklar diyor, gerizekalılar diyor da bunlar yumuşatmışlar olayı.
Yumuşatılmış. Evet.
Gerizekalılar diyor.
Evet.
Ya insanlar ikiye ayrılıyor. İrizekler ve gerzekler.
Evet.
İrizek ne oluyor? İleri zeka mı oluyor?
<laughs> İrzek, irrasyonel zekalı.
<laughs> Evet.
<laughs> Ee, Yusuf yüz on bir her şeyin tafsilidir diyor Kur'an için.
Her şeyin ayrıntısıdır.
Evet.
Yusuf yüz on bir. O yüz on biri bana bir okur musun? Ayrıca tamamını.
Ee, Yusuf yüz on bir her şeyin tafsilidir. Arkadaşlar gönderecektir onları.
Tamam.
Tekrar geri döneceğim ben ona o zaman. Ee, bir de e, Müzzemmil e, yirminci ayet var. Öyleyse Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun.
İşte bu. Kur'an'dan okuyun. Bak başka kitap demedi.
Evet.
Gidip de İstiklal Marşı'nı ya da bilmem kimin şeyini okumayacaksınız. İstiklal Marşı'nı okulda okuyacaksın. Yani anlatabildim mi? Ama burada okuyamazsın, buraya koyamazsın. Hilal, ilmi hilal diye falan bunları koyamazsın.
Namazın içine koyamazsın.
Koyamazsın.
Evet.
Amin bile diyemezsin.
O zaman Ettehiyyat'ı okursan namazın içerisinde iptal.
Kesinlikle ol, ol, olmadı.
Dıt.
Dıt, evet, evet.
<laughs> Çarpı yanını. Kun...
Allahümme salli, tahiyyatı, her ikisini.
Evet.
Ondan sonra Allahümme Rabbena lekel hamdı.
Bunların hiçbiri ayet değil. Hepsi e, yakıştırma, dua ve Kur'an'ın içerisinde geçmez.
Yakıştırma. Evet, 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 evet.
Ne ettehiyyatı, ne salli barik, ne kunut duaları.
Hayır geçmiyor, geçmiyor.
E,
Hani Hazreti İbrahim şöyle görse bana inen namaz bu değildi.
evet.
Yemin ediyorum canavar kestirirdi. Bir tanemiz sağ kalmazdık.
Evet.
Öyle bir şey bu. Evet.
Maalesef e, insanların çoğu da e, bu az önce bahsettiğimiz duaları sanki bir Kur'an ayetiymiş gibi namazlarının içinde.
Ve tören haline getiriyorlar.
Evet.
Hani adam alıyor bilmem, abdest alması bir tören zaten.
Evet.
Abdestten önce tuvalete gidip ıkınıp sıkınması bir tören. Namaz kaçıyor, adam da ıkınıp sıkınıyor.
<laughs> Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu aptalca bir düzendir gidiyor.
Evet.
Allah'tan ki atalarımızdan biz böyle görmedik. Ben atalarımızdan Hristiyanlığı gördüm. Ama onlar gibi de kalmadım. İşte doğru, dürüst bir kul olmaya çalışıyorum.
Andolsun onların kıssalarında akıl sahipleri için ibretler vardır. Kur'an uydurulabilecek bir söz değildir.
Oradaki kelimeyi söylüyorum. Bakın. Mekane yüftera hadisen. Sizin hadisleriniz gibi Kur'an yüftera, iftira değildir. Bundan çok büyük bir anlam çıkarttım. Ben dik adamım dedim ya. Dikim. Kur'an'da bakın hadisen yüftera. Arapçasını verebilirsiniz. Arapça, Latince Arapçasını.
Evet, makana hadisen yüftera. Yusuf yüz on birin Arapçasını gönderirseniz arkadaşlar onu okuyayım.
Evet. Orada mekane hadisen yüftera. Kur'an sizin hadisleriniz, uydurma hadisleriniz gibi bir iftira değildir. Allah şunu haber vermiş. Kur'an inecek. altı bin altı yüz altmış altı ayet inecek. Arkadan hadisler üç yüz sene sonra yazılmaya başlayacak. O hadisler bu dini yok edecek.
Mahvedecek bu dini, baltalayacak.
Evet.
Allah onu da haber veriyor. Sizin yazacağınız hadisler gibi değildir Kur'an diyor.
Evet.
Hadifen yüftera, mekane hadifen yüftera.
Evet. Bu arada Arapçası geldi Yusuf yüz on birin. Lekat kane fi kasasisihim ibretün li ulil elbabi ma kane hadisen yüftera.
Ya.